Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Jenga oyunu oynayacağız. Jengaları gizip oynayacağız.
Tamam, hadi bakalım.
İlk Jenga'mız burada.
Büyüyünce de izleyeceksiniz değil mi bu videoları?
Evet.
Hadi.
Bir dakika.
Bakalım kim kazanacak.
Ay.
Ortasına da koyun.
Bir dakika.
Kaç tane var? 30 tane mi var?
32.
Tamam.
Ay 31.
30 düzeltin.
Bir dakika.
Tamam neyse doldurun.
Burayı da buraya.
Şuna.
Bunu ilk kim keşfetti aranızda?
Ben aldım.
Hmm. Okulda mı oynuyordun?
Ben aldım. Evet. Okulda çok oynuyorduk.
Arkadaşlar ben şuradan çekeceğim.
Yok, ters oldu Alara o. Ters çevir. Heh.
Evet.
Bir şey kalmadı zaten.
Arkadaşlar yıkılacak gibi. Yıkılacak gibi bu arada.
Şimdi kalmadı.
Düz tutmamız lazım. Şöyle. İki tane kaldı. Bunları da böyle yapalım.
Tamam, onları koyma. Tamam. Şey düzeltmeyecek misiniz arasını?
Düzelteceğiz.
Ama yukarıdan çekmek yok.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bırak bana.
Oldu mu?
Şuradan çekersem olur.
Tamam, böyle o yapabilirsin aslında.
Ben çekiyorum önce.
Tamam, çekin bakalım.
Önce ay ben.
Nereden çekiyorsun? Buradan mı çekiyorsun? Tamam.
Ay ben arkadaşlar
Ege 1-0.
Oradan
Alara çekti.
1-1.
1-1. Ege çek.
ama ben onu çekecektim arkadaşlar.
Tamam, Alara çek. Ama
Pembe için çok seviyorum. Aşırı bir renk.
Onu çekersen yıkılır. Onları çekersen yıkılmaz.
bayağı riskli çektin. Bakalım ne olacak. Ege.
Şimdi ben düşünebilir miyim?
Evet.
Bende 3 tane var.
Onlar buradan çekebilir miyim?
Nereden?
Buradan.
Ben ne bileyim. Nereden çekmek istiyorsan.
Yıkılır öyle.
Karar senin.
Şuradan.
Onları da yıkılır.
Buradan çekeceğim.
Bakayım nereden çekiyorsun. Hmm.
O da yıkılır.
Ben eyvah eyvah. Ege, Alara karış, Ege karışma.
Ege karışmasın.
Bence en üsttekinden al. Yok.
Şunu alacağım.
Evet.
Evet.
Tamam.
Ben bunu alacağım.
Ege. Alara.
Ya nasıl yıkılmadı arkadaş?
Heyecan büyük. Bakayım. Bari bir tane şeyin üstünde duruyormuş. Hadi bakalım.
Şöyle mi yapsam?
Karar senin.
Alara!
Karar senin.
Yok.
Onu çekersen gider.
Onu çek.
Hadi bakalım.
Yok, ben buradan yapacağım.
Ege sıra sende.
Şu an çok riskli.
Düşünebilir miyim?
Tabii.
Arkadaşlar
Buradan olur mu?
Olur.
Ya!
pembeyle değiştirdim.
Pembe benimdi.
Tamam hadi ama kavga etmeyin hadi.
Tekrar yapacağım.
Alara sıra sende.
Arkadaşlar onlarla bir dakika. Bir dakika şöyle yapayım. Bunu çektim.
Ege.
Ben de boştan çekeceğim.
Başta yıkılır.
O gider. Yıkılır.
Yarış arkadaşlar şey yapmıyoruz bu arada.
Tamam hadi bakalım. Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Ya nasıl yıkılmadı?
Vay uyanık vay. Alara hadi.
Şu an çok riskli.
O çık yıkılır. Onu çekersen gider.
Tabii bence de gider.
Oh, ben de baştan çektim.
Vay uyanık, bu da uyanık çıktı. Hadi Ege.
Bakalım.
Bakayım bu arada.
Ya!
Şşt.
Ha, pembeyle.
Hadi.
Düşünüyorum.
Tamam düşün.
Biliyorum.
Arkadaşlar onu çekerse gider gider.
Onu çekersen.
Ay arkadaşlar karışmıyoruz biz.
Ben bilmiyorum.
Karışma.
Şunu çek.
Baba karışma.
Ben sallanıyor.
Ya Ege karışma. Gider.
Bravo. Tutmak yok.
Bravo.
Sıra Alara'da. Tam Alara da çekti.
Oo!
Bakayım.
Şu an tamı tamına çek. Ben mi çekiyorum?
Hı hı.
Üstten çekmek yok şimdiden.
Var.
Ege çek bakalım.
Bakayım. Ben yine çeksem orada.
Şu an çok zorlanıyorum.
Şuradan çekebiliriz. Bak bu bozulmaz.
Sana ne?
Şunu çek.
Hoppa.
Jengalarım benim.
İlk baştan başlıyorum.
Tamam. Zaten 5 dakika oldu. Durduruyorum videoyu. Tamam mı?
Dur dur.
Bitti, atıyorum bunu.
Bitti. Ben bir daha oynayayım.
Sonra ikincisini bir daha çekeriz.
Tamam, ama ben bugün çekmek istiyorum.
E tamam hadi yapın o zaman. Ama çok uzun video olacak bu sefer.
Tamam. Hadi.